Sayın Cumhurbaşkanı çok uzun bir zamandan beri, yoğun olarak da son 3 aydan beri bir gece ansızın geliriz diyerek bu Münbiç ve Tel Rifat'a, oradaki PKK tesislerine karşı harekattan bahsediyor. Şehitler veriyoruz. Buna Amerika karşı çıktı. Vay Amerika falan. Ama Rusya karşı çıktı gibi bir de asker yığıyor. Türkiye harekat yapamasın diye. Türkiye hiç dış politikada bu kadar sıkıştığı oldu mu?
Bu şehitler ağırlıklı olarak Irak'taki operasyonlardan oluyor maalesef.
Evet.
Hemen hemen her gün bir şehit haberi alıyoruz maalesef. Bu
Irak'ta oluyor mu? Oradan da oluyor. Münbiç ve Tel Rifat'tan da.
Münbiç ve Tel Rifat'la ilgili bir sınır ötesi operasyonu her ne kadar Sayın Erdoğan defalarca dillendirdiyse de o bölgede bölgenin tümüyle ilgili özellikle hava sahasının kontrolü Ruslarda olduğu için Rusların izin vermesi gerekiyor.
Ruslar'da.
Rusların alan açması gerekiyor. Şimdi Ruslar alan açmayınca o zaman bayağı riskli bir operasyon olur bu. Çünkü uçak uçuramazsınız. Havadan desteklenmeyen kara operasyonlarında da askerleriniz büyük risk altında olurlar.
Çok zor.
Yani çok şehit verilir Allah korusun. Ki mesela en son biliyorsunuz 34 tane şehit verdik. Hani meşhur o şehit verip de yani Rusların saldırısında arkasından da Erdoğan'ın gidip Moskova'da Putin'in kapısında beklediği o görüntüleri hatırlıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla o günden bugüne maalesef Türkiye askeri gücünü böyle test ettirdiği için hani saçma sapan şeylerle, adımlarla askeri gücünü test ettirdi, askeri gücünü ölçtürttürdü. O gün bugündür işte maalesef Suriye'nin bir kısmında operasyon yapmadan önce Amerikalardan izin almak zorunda kalıyorlar. Bir kısmında operasyon yapmak için Ruslardan izin almak zorunda kalıyorlar. Fakat bugüne kadar Rusya bu alanı açmadı Türkiye'ye. Bu işin gerçek yüzünü biz bilmiyoruz. Biz birkaç kere yoğun çağrı yaptık. Bakın dedik. Günü gelir sınır ötesi operasyon bu ülkenin güvenliği için gerekebilir.
Tabii.
Ama bu hükümetin niyetinden biz emin değiliz. Dolayısıyla bunu sadece yaklaşan seçimlerde bir dış güvenlik olayı yaratıp seçimlerde ekonomiyi unutturup üzerini örtüp hükümete olan desteği artırmak için böyle bir operasyona kalkışıyorsunuz? Yoksa gerçekten ülkenin dış güvenlik gerekçeleri var mı? Sağlam gerekçeleri var mı? Dedik ki güvenlik birimlerinin başındaki kişiler gelsin bize anlatsın. Bir dinleyelim. Bakın yıl 2007 Kuzey Irak'taki ilk hava operasyonlarını başlatmadan önce PKK'ya, Kandil'le o ilk hava operasyonlarını başlatmadan önce tam o dönemde ben Dışişleri Bakanıydım biliyorsunuz.
Evet.
Gittim bölgedeki bütün başkentleri dolaştım.
Bütün liderlere tek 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 anlattım. Dedim ki bakın böyle bir bizim terör sorunumuz var. Onun için böyle bir operasyon yapmak durumundayız. Bizim İran toprak bütünlüğüyle ilgili en ufak bir şeyimiz yok. Irak Anayasası'ndaki İran yeni yönetim modeli neyse zaten Birleşmiş Milletler sürecinde geçen bir şeydir. Biz bunlara destek veriyoruz ama bizim terör sorunumuz var. Operasyon başlayacağız ama bu sadece teröristlere karşı bir operasyondur diye anlattım. Ve bizim o meşhur o Kandil'e düzenlediğimiz o yoğun hava operasyonların başladı, bitti. O günkü basın taramasını yapın. Tek bir ülkeden tek bir kelime itiraz duymadınız.
Tabii.
Ve yine sadece başkentleri bilgilendirmedim. Gittim. Muhalefet liderlerini de bilgilendirdim. Dışişleri Bakanlığı. Ekibimi aldım yanıma. Askeri kanattan, Dışişleri kanadından. Gittik tek tek. Tabii dış güvenlik konusunda hani devlet sırrı olan işler var doğası gereği yani. Onların hepsini ortalarda konuşuyor olmak, operasyonların askeri detaylarını falan onlar konuşulmaz yani.
Doğru değil.
Günü gelince yapılır. Konuşulmaz ama yani böyle bir operasyona niye ihtiyaç var? Asker kanadı ne düşünüyor? Bizim diplomatlarımız ne düşünüyor? Bu konularda muhalefet liderlerini ben bilgilendirdim Dışişleri Bakanı olarak. Ve ondan sonra operasyona başladık. Ve ne içeriden ne dışarıdan en ufak bir itiraz gelmedi operasyonlara. Zemini hazırladık çünkü. Diplomasi zeminini hazırladık ve içeride muhalefete de meşru sebeplerimizi anlattık. Şimdi diyorlar ki Suriye'ye operasyon yapacağız. Tamam ama bu operasyonun gerekçeleri nedir? Kapsamı nedir? Süresi nedir? Güvenlik birimlerinin başındaki 2-3 kişidir zaten bu. Görevlendirin. Gelsinler bizlere anlatsınlar. Ben 8 yıl bu ülkenin Milli Güvenlik Kurulu'nda bulunmuş, Milli Güvenlik Kurulu üyesi olmuş bir insanım. Yani devlet sırrı nedir? Askeri hassasiyet nedir? Dış güvenlik nedir? Bilirim yani. Yani orada konuşulduğunda tutup da sağda solda konuşacak falan öyle bir şey zaten olmaz yani. Bu devlet adabına da yakışmaz. Ama biz emin değiliz. Teknik olarak gelsinler bize gerekçelerini anlatsınlar. Operasyonun askeri detaylarını da merak etmeyiz, sormayız. Mesela Sayın Erdoğan en büyük hatası ne oldu biliyor musunuz? Tel Rıfat dedi, Menbiç dedi, hedef gösterdi. Yani operasyonun, olası operasyonun sürpriz etkisini sıfırladı. Ve karşı tarafı uyandırdı. Karşı tarafa siz davul zurna çala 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 ben geliyorum geliyorum şuralara böyle derseniz karşı taraf hazırlığını yapar ve operasyonun başarı ihtimalini düşürür. Askerlerimizin hayatını daha çok riske atmış olursunuz. Ya tamam Suriye'de bir operasyon gerekiyor deyin de niye detay veriyorsunuz ki? Niye nokta atış hedefler veriyorsunuz? Şurada yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. 3 aydır söylüyor, yapamıyordu işte. Ne oldu?
Maalesef.
Ne oldu? Ve gerçekten çok üzücü bir konu. Yani bu ülkenin gerçekten dış güvenlik meselesi de girişi bitir.
Evet.
Yok iç siyasette sorunları örtmek için yapıyorsan büyük ayıp. Ama gidip de böyle önce ilan edip sonra Rusların alan açmaması sebebiyle bu operasyonu yapamamış duruma düşmek bu ülkeyi zayıflatır tabii.
Gerçekten bütün uluslararası kamuoyu önünde, yani bölge ülkeleri yanında, yani gidip bir ülkeden izin almak zorunda kalan, onun izin için o ülkenin peşinde koşmak zorunda kalan bir ülke haline düşürüyorlar. Sonra sen bunu açıklamak zorunda mısın Allah aşkına ya? Git önceden Ruslarla konuş, işi bitir. Ondan sonra sessizce bir gece ansızın gerçekten gel yani. Bir gece ansızın gelebilirim, bir gece ansızın gelebilirim diye bir gece ansızın gelinmez. Konuşmadan bir gece ansızın gelinir yani. O ansızın olur. Yani inanın yani bu nasıl bir akıl kaybıdır, nasıl bir böyle yanlış devlet yönetimidir, çok üzülüyoruz ya. Paçalarından akıyor her şey ya. Bu kadar kötü yani.
Evet.
Bu kadar.
Bir de hakikaten
Ama ülkenin itibarına yazık. Ya bütün dünya alemde bunu görüyor. Bir ülkenin cumhurbaşkanı çıkıyor, güvenlik gereği bir gece ansızın gireceğim diyor. Ondan sonra ülke ülke Rusların peşinde dolaşıyor değil mi? En son işte İran'da toplandılar. Gene izin alamadılar. Ya bunu niye o noktaya getiriyorsun ki? Git önce sessizce konuş. Arkadaş bak böyle böyle derdimiz var. Anlaş. Oluyorsa, yapamıyorsan da hiç sessiz kal değil mi? Yani teşebbüs edip de yapamıyor duruma düşmek. Rusların izniyle bu ülkenin güvenliğini sağlayıp sağlayamayacak noktaya bu ülkeyi götürmek, bu ülke için gerçekten çok acı, çok çok üzüntü verici bir şey. Yazık yani, yazık. Bu kadar itibarı beş paralık edilmemeli bu ülkenin yani.
Maalesef.
Deva geliyor.